Özdemir İnce, R T Erdoğan efsanesi. En geç yirmi dört saat içinde tersini söylediği için R T Erdoğan'dan geleceğe tek bir cümle ve düşünce kalmayacak. Genel konular, ekonomi sorunlarıyla ilgili konularda yaptığı konuşmalardan, verdiği sözlerden, yaptığı vaatlerden söz ediyorum. Bunlar normal insanların bir kulağından girip ötekiden çıkıyor ama Homo charismaticus ve Homo şüküratus'lerin üzerinde giderek azalsa da bir büyü etkisi yaratmakta. Söz temsili Fareli Köy'ün kavalcısı gibi. R T Erdoğan'ın siyasal hayatında bir tek yapıcı başarı yoktur. Ancak yıkıcılıkta başarıdan başarıya koştuğu da yadsınamaz. İstanbul Belediye Başkanlığı'yla iki bin iki genel seçimlerindeki güdük başarıları rakip partilerin armağanıdır. bin dokuz yüz doksan dört yılında yüzde yirmi beş nokta on dokuz oy alarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu ama iki sol parti yüzde otuz iki nokta altmış sekiz, iki sağ parti yüzde otuz yedi nokta altmış birleşmiş olsalardı başarıyı rüyasında bile göremezdi. Partisi A K P iki bin iki genel seçimlerinde yüzde otuz dört oyla iktidara geldi ve ondan sonraki bütün seçimlere halk oylamalarına hile karıştı. Deniz Baykal'ın karşılıksız kalan, istismar edilen demokratik merhameti olmasaydı ne milletvekili, ne başbakan, ne de cumhurbaşkanı olabilirdi. Yeteneklerinin üzerinde çok şanslı bir adam. Peki o zaman nasıl oldu da yirmi yıldır iktidarda? Yıkıcılığı sayesinde, yarattığı kaos, çoklu çöküş ve korku sayesinde. Seçimleri güdük bir oyla değil ezici bir çoğunlukla da kazanabilirdi ama seçim kazanmak da gerçek bir başarı değildir. Seçim kazanılmadan da kazanılabilir. Türlü nedenlerle kafa ve ruhu yorgun bir halk, umut saydığı bir hayalete sarılabilir. Buna da zihinsel çöküş, ahlaki dejenerasyon denir. Vahap Polat'ın okumakta olduğum Erdoğan'ın Davası, Yeni Türkiye'nin Teorisi, Pratiği ve Geleceği adlı kitabında Erdoğan'ın karizmatik kitle karşısında kullandığı hitabet tarzı irdelenmekte. Erdoğan gittiği şehirde bölge halkını ilk önce kendi şiveleriyle selamlar, sonra da o şehrin tüm ilçelerini bir bir sayar. Bu insanlarda şöyle bir Erdoğan bizi gerçekten tanıyor, biz bile bilmezken o tüm ilçeleri biliyor, o bizden biri imajını çok iyi veriyor. Daha sonra milli ve dini duygularla bağlantı kurup bölgedeki dini ve milli şahsiyetleri tanıdığı izlenimini hissettiriyor. Dinleyici kalabalıkları överek konuşmasına devam eden Erdoğan, ses tonunu sakinleştirip yüz hatlarındaki siyasi rakiplerini küçümseyen bir tavırla muhalefete gönderme yaparak ikinci sahnede yaratacağı tehdit algısına geçiş hazırlığı yapar. Erdoğan on dokuz yıldır seksen bir şehirde ve her konuşmasında bunu tekrar tekrar yapıyor. Bu tekrarın amacı onanmış bir şey tekrar tekrar dile getirildiğinde nihayet zihinlere yerleşmesi ve tanımlanmış bir hakikatmişçesine kabul görmesidir. Ve daha neler? Her davranışta sözde olsa da bir tür karizma yaratma tutkusu var. Her şeye muktedir tek adam yani başyüce.
En baskın tepki ise tanıklı ve belgeli gerçekleri inkar etmek. Kendisinin onayı ve imzası olmadan yap işlet devret müteahhitlik hizmetleri yapılabilirmiş gibi. R T Erdoğan'ın son yıllarda yeni bir huyu çıktı ortaya. Gerçekle hayali, yanlışla doğruyu birbirine karıştırıyor. Bilerek mi yapıyor yoksa ağzına geleni mi denetimsiz söylüyor? Ama her iki durumunda yoruma gereksinimi var. Bizden on beş yıl önce evlerde buzdolabı, çamaşır makinesi mi vardı diyor. bin dokuz yüz seksenlerde açılmış havaalanını kendilerinin yaptığını ileri sürüyor. bin dokuz yüz doksanlarda açılmış üniversite için biz açtık diyor. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu TÜGİK Genel Kurulu'nda konuşurken C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na meydan okumuş. Eğer arzu ediyorsan Akkuyu uzak değil. Akkuyu'ya gidersin, bizim nükleer enerji santrali ne durumdaymış yerinde görürsün. Bak Bay Kemal, yakında ikinci nükleer enerji santrali de geliyor. Biz durmuyoruz, biz çalışıyoruz. Sizin hayatınızda mum vardı, gaz lambası vardı. Bunlar ya en pahalı enerjinin olmayan enerji olduğunu bilmeyecek kadar cahiller ya da kafaları ve kalpleri başka yerlere bağlı. Enerji yatırımlarımızı sabote edenlere yapmayın, bu millet, bu iş dünyası sizi çarpar diyoruz. Bir lüks otelden geceliği yüz bin lira olmak suretiyle yapacağınız yayınlarla bu millet aldanmaz, bu millet bunlara kanmaz. Doğru söze ne denir? Ah ah ne günlerdi o günler. Görüp söyleyenlerin yalancısıyız. Bütün devlet ricali makamlarına eşek üzerinde gidiyormuş o sıralar. Neredeyse taş devrinde yaşıyormuşuz da hiç haberimiz yokmuş. Özdemir İnce.